Tam da teker yaparken açtı.
Tut. Hazır. Başla.
Oğlum adamınkini indiremedim. Hocanınkini indirebilirim. Bileğinize sağlık hocam.
Estağfurullah. Aslan abi de Erkan abi.
Bağ yok değil mi?
Bakalım ne olacak. Aslan abi sağ dirseğini sakatladı.
Zaten dümdüz basacak da basma. Biraz şeyli git.
Bağ var mı?
Belli bir şeyden açı değiştirince sıkıntı yaşadı.
Bağ var mı? Bunun bağı verdim ya ben size. İki tane aldınız.
Girme oraya Aslan abi. Erkan abinin orasına girilmez. Yok orası abi güçlü zaten yeri. Girme oraya.
Nereye gidiyor?
Basıncına girirse sakatlanır abi. Sağdaki gibi olur.
Tamam.
Yok abi oraya o bisepsi belli bir şeyde açamazsan abi yapamazsın. Ha öyle işte abi.
Abi elini dikiyorsun, ne yapayım?
Parmak bile gözükmüyor. Elimi mi dikiyor?
Yaş gittiği için. Abi alıyor mu yoksa? Abi dedim bu yaşta ya.
Oo gitti elim.
Ona versene Aslan abi bana. Aslan abi bana verin.
Geç, geç Ömer'e geç.
Gel abi yaşlı başlı adam ya gel.
Bana mı yapacaksın?
Sana vereceğim abi. Ha abi dikmenin şeyi bu bak abi. Hafiften gerdirdim. Başla şuraya dokunuyorsun sadece. Ah. Ah. İşte bu. Yaş baş.
Dur bakayım sana.
Yaş baş.
Yaşlı amca.
Gitmiş yaş baş ama gençler hala. Vereyim mi abi?
Yok niye mi?
O zaman gideyim mi abi? Oh.
Bir tane sarhoşla yapıyordun ya, çantayla geldi böyle bir. Ayık olsam yenerdim ben onu diyor. O diyor başka bir şey yapıyordu diyor. <laughs> Ya ne güldük ya.
Evet.
Çık.
Dedeyle yapmak ister misin abi?
Yok ya, şeyler kopar abi.
<laughs> Bir dene istersen.
Tendonlar kopar.
Hadi beraber çıkalım.
Çıkayım mı?
Yusuf gibi adamın.
Ama bileği düşürüyor.
Abi ben alayım onu bir. Abi değil evladım diyecektim pardon. Yusuf'u yenmenin tek yolu kontrol etmek. Öyle gelmez o.
Oo bileğim de düştü ha. Tamam. Hadi. 3 maç 2 alan kazanıyor.
Eyvah.
Komut versinler mi hocam?
Versinler.
Tamam. Tamam. Ready go.
Erkan abi biri düştü ama koldan yakaladı. O biraz maç uzun sürer uzun.
En kuvvetli yerine geldin Erkan hocam.
Yok o maçı bırak abi bence.
Tamam 1.
Hocam bir saniye eli açsak eliniz çok büyük, elim şişti.
Oo.
Normal bağlasana bunu.
Abi şu arkadaşı bana ver.
Hangi?
Şunu. Çok yorulmasın. Seviyorum böyle arkadaşlarım. Şimdi ben yenen adamlara salıyorum.
Tamam.
Öyle bir huyum var. Yorgun olduğumu da yapmıyorum. Biraz dinlenmesi gerekiyor. Bakalım ne olacak.
Bak. Elleri hiç elleme. Sen sadece şey yap.
Aynen. Bu onlar zaten şeyde çok.
Açık. Evet. Erkan abi çok ileride girdi.
Ready go. Ne yaptın abi? Dur elim açıktı daha.
Erkan abi tekniğini gösterdi.
Elimi kapatmama izin ver. Bir duralım.
Oh.
Tamam. Durun. Ready go.
Rotasyon kilidini attığı için artık maç Erkan abi de.
Yok yok, yapma yapma. Öyle oradan alışkın değilsin sen, girme.
Kilit tam açıldı. Trak yaptı. <laughs> Değil mi?
Devam etse sakatlar da.
Tam ya şu an.
Ne oldu?
Oo.
1-1 oldu. Bunu alan kazanıyor.
Başla evladım.
Burası Şampiyonlar Ligi.
Hem Avrupa hem dünya ilk onlara.
Hepsi antrenör.
Çıkayım mı? Ha, her şey sende değil mi?
Bunlar bizim öğrencilerimiz ya. Biz makara yapıyoruz. Normalde kilo kiloyla.
Oh.
Mesela o kendi kilosunda yapar, ben kendi kilomda.
Antrenman olsun.
Ben 125 kiloyum, sen kaç kilo?
Aynen. Şöyle.
Bana o kadar dayanması da.
Sırtı biraz daha çok kullan. El rota. Ha ha. Bu. Bunu bozma. Alt bileği sıkı tut. Yuvarla kendini hep. Ha? Şu an ayırdın beni, farkında mısın? Alt bileğini sıkı tut. Bileği kırık. Kendi yuvarla. Ha? Şu an ayırıyorsun aslında.
Çok, çok iyiydi.
Hissediyorum açıyı yani.
Motor kazası yaptı. Bilekler hepsini topladı.
Güzel.
Yoksa
Ha, fark edeyim mi?
işte. Eyvallah, sağ olun.
Güzel olma. Sen git. Rotasyon kilidini hiç takamıyorsun oraya. Heh, şimdi takmaya başladım. Alt parmaklarını çok sert tut, bırakma. Geri. Ha, şimdi ayırmaya başladım. Bileğimi tutmasam düşecek bileğim.
Şimdi oldu evet.
Hı, şu an hissetme. Alt parmakları bırakma. Her şey orada, rotasyon kilidinde. Aynen. Baskıyı unut. Alt parmaklarını şuradan bastır. Bastırırken şuranı yuvarla kendini. Ha, ha, bak. Şimdi oldu. Az kolumu geri alayım mı?
Olur.
Çünkü yerin kalmadı. Oh evladım, biraz gideyim ben. Oh yavrum benim evladım. <laughs> Oh.
Biliyor abi. Direkt bitirdim.
Gel. Aha tanıdı vallahi.
Tanıdım abi. Vay nasılsın? Seninle hayatta yapmam.
Sağ ol. Ya o at adam çok
<laughs>
Tamam, benle yaparsın.
burada. Ah.
Sen de korkunçsun. Ben senin de maçlarını izledim abi.
Aynen.
Ben ikinizi de çok seviyorum ya.
Erkan abi dünya sağ olsun. Erkan abi dünya şampiyonu zaten.
Abi ya ben seni arkadan tanımadım da.
Sağ ol. Sen de o kadar değiştirdik kendimizi.
Ben size şey DM'den de yazdım. Seni de tanıyorum abi.
Cevap vermediysem çok mesaj var.
Tamam.
Aşırı şekilde mesaj var.
O zaman
Dönemiyor.
Çok abi saygı duyduğuma falan yazdım. Sizi sevdiğimi yazdım.
Estağfurullah, sağ olasın.
o grup komple bizim bak orada.
Yani döndüm ben sana. Belki 1000 kişi, 2000 kişiye döndüm ben de.
Yok. Ama çok normal abi. Çok takipçim var.
Çok çok fazla var.
Bak o grup
Sevenim de var abi. Süper bir insansın.
Sağ olasın.
komple bizden bak orada.
Evet şey Arda var.
Elini biraz daha Fatih, Fatih.
Cevizci var.
Bak böyle gitmeye çalışma.
Aa aynen şu arkadaşı da tanıyorum.
Bunu hep kullan, bırakma.
O da çok iyi.
Koca götlü olan cevizci zaten.
Cevizler aynen.
Abi ben de yapmak istiyorum.
At, istediğini seç. Adamlar dolu.
Kim?
İstediğini seç, hepsi bilek güreşi.
Benle, Ömer Hoca'yla, Erkan abiyle.
Ya ben sizi şey sandım biliyor musun? Arkadan seni böyle kasketle falan gördüm.
Şey göre ya. <laughs> Bu arkadaş biraz daha yeniydi. Omuz aman dikkat. Çok içeri sokma.
Öyle mi çekeyim böyle?
O sakatlar seni orada. İbrahim hiç fırsat da vermiyorsun ha.
Tamam öyle.
Aman aman sen korkutuyorlar beni ya.
Bak şurayı çevir içeri bak. Bir izin ver bana, izin ver bana, izin ver. Şöyle şey. Böyle bilek güreşi yapacaksan yap. Almaya çalış.
Şunu yaptılar. Tamam.
Almazsan sakatlanırsın. Değil mi?
Deneyeyim mi?
Onlar orada sana güç... Bir dakika, orada izin vermezler sana. Çünkü teknikler orada. Ben sana orada müsaade ederim. Çevir. Al şöyle omuzu, bak, al dirseği geriye. Şunu şöyle yap. Heh, sen de şimdi bak. Şu an sakatlık da kolay kolay olmaz. İyi yani şu anda.
Böyle daha iyi vuracak.
Tabii ama bunu buraya doğru al. Buradan es. Aynen. Aman çok içeri sokma gene bak. Şunu şöyle içeri sokma.
Abi senin kolun çelik gibi ya.
Ya estağfurullah. Yani bak şunu yapma.
Aha, anladım.
Kolunu kırarsın Allah korusun.
Teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Kolay gelsin.
Sağ olasın. Kendine iyi bak. Gel. Antrenman yapıyoruz zaten. Çek kızım biraz daha. Biraz seni zorladık ama. Yavaş, acele etmeden başla.
Tamam.
Çok geriden alıyorsun ya, biraz dirseğimi acıttı ama olsun.
Benim bütün rakiplerim
Çok parmaklarımdan geri geri yapınca dirseğim biraz battı, mecbur gitti.
O zaman basınca mı atayım?
Sen normal yap, normal yap. Ben ona göre ayarlarım kendimi.
Tamam.
Bağlanalım mı?
Olur.
Başla.
ben baştan sana böyle tuttum, şey yaptım. Elimi düşürdü. Böyle dikince elimi düşüremiyorsun dedi. Oradan böyle kol gücünden kaynak.
Hafiften gideceğim.
Tamam.
Kol sesi değil, burun sesiydi.
Bak korkmuştu çıtırdayınca.
Başla. Hafiften gidiyorum. Gitler.
Bir aylık kalmayacağım. Bir ay geliyorum.
Güzel. Başla.
Senin bana yaptığını ben Amerikalı'ya yaptım. Her seferinde. Adamda 2 metre boy var.
Oh.
Öyle çekiyorsun, elini düşürüyor. Her seferinde yaptım Amerikalı'yı.
Direkt hocam ön bilek kısmını şöyle.
Kontrol ettiğim için sıkıntı yaşıyorsun. Bu adama dolanılmaz abi. Dolanmaya çalıştın mı düşürür. Bileğini yapacaksın. Rotasyonda bırakmayacaksın. Her şeyi ben sende. Başla. Aşağı vereceğim. Yat aşağı.
Şöyle mi?
Ha, antrenman olsun.
Tamam.
Başla.
Öyle deniyorsun da bileği düşüremiyor ki öyle de olsa.
Geri gittim abi, daha ne yapayım antrenman.
Bilek düşünce
Ne deniyorsun ya? Düşürüyorum abi. Al.
adamın şeyi bitti. Motor gücü sıfırlandı. Aha sen de gidemedin.
Al. Nereye abi?
Evet. Aha gidemedin. Dede yoruldu.
Yok abi gidecektim. Ben niye bıraktın? Gidecek başkası. Tabii gideyim dedim. Allah yorulduk. 3 tane. Üçüncü video olur bizim için. Bir tane Arda'yla çektik. O da beni yerine 1000 lira dedi. Bir tane kız arkadaşımız vardı. Onun yerine 200, kendisi yerine 100 lira dedi. Bir videoda orada bayağı attık.
Sonra Beni ne yaptık? Orada çok attık. Ha bir de Reels çektik Arda'yla. Yine 10.000 lira falan hesabı yaptı. Bir de burası yoruluyorsunuz. Çok zamandır atmıyorum çünkü. Orada çok alışma.
Alışmıyorum.
Bana bak, şuranı sıkmaya başla şimdi.
Nereye?
Yavaş yavaş şuranı hafiften çevirmeye başla. Yavaş yavaş, acele etme. Acele etme. Acele etme. Rotasyon tak araya. Acele etme, rotasyon tak, sonra baskı yapmaya başlayacaksın. Yavaşça basmaya başlayacaksın az sonra. Az sonra, az sonra. Rotasyonu daha iyi hissettikten sonra. Ha, rotasyonu daha iyi hisset, tak araya rotasyonu yapıştır. Anladın mı?
Ben hayatımda ilk defa böyle maç attım.
Bak böyle düştüğünde yavaş yavaş şuraya takıyorsun. Onu bile esnediği zaman iyice böyle gidiyorsun. Böyle kaldı ya, böyle kaldığı için. Of, güzel maç oldu ama.
Hayatımda hiç atmadığım maç attım.
Oba.
Ben 7-9 attım.
Yo adam teknik.
Sen bilek güreşi sen yapıyor musun ya?
Önceden yapmıştım da.
5 dakika dinlensene. Sen de yorgun atmayayım ben. Dinlen 5 dakika, gene hep seninle yapalım. Dinlen bir.
Sen buralara nereden geldin? Nerelere kur?
Yaptım şişecek tabii.
Başla. Aman aman dikkat. Ben müsaade ederim zaten. Çok darbe yaparsan kolunu sakatlarsın. İstersen hafif gideyim yavaşça. Gideyim mi? Gideyim mi bir şey de? <laughs> Gideyim en iyisi. <laughs> Yoksa demeyeceğim sen. Çok anlık yapıyorsun ya, sakatlanırsın. Abi çok sert. Normal yani, ben çalışmış daha önce yarışmacı. Şey yapmış yani.
Hocam zaten ben sivil diye tuttum, bir anda şaşırdım zaten öyle bir gidince.
Ha.
Hiç acıması yok.
Ha ya.
Aldın oraya tam vurdum şöyle.
Şok. Şok şok şok.
Ne çekiyorsan aldım. Katır kutur gidiyor adamın eli. Tam istediğim.
Sen abi ön bileğine baskı istemiyorsun. Biraz daha elini bak şu an mesela Erkan abi desin.
Evet.
Boğumu da yedi.
Komutlu mu o?
Yok o mutlu değil abi adam.
Ha, yavaş yavaş ready go o zaman.
Hadi.
İçeri bük Erkan abi, içeri bük sadece. Bük. Of, of.
Bak.
Şunu da yapalım. Ready go.
Erken çıktı ama neyse. Hadi.
Erken çıktın Erkan abi. Bari çok bariz erken çıktın abi.
Erkan abi erken çıkmaz. Komut geç verilir.
<laughs> Sen komutu geç verdin.
Kapatın.
Kral.
Kral.
Seni bir arkadaşlarla tanıştıracağım.
Az bir şey döneceksiniz şöyle.
Takip etmek istiyorlarmış kanalını.
Let's go.
Instagram kanalını.
Dirsek
Yok, dirsek görüyor musun?
Geri mi çıktı yukarı mı çıktı?
En başta yukarı kalıyor. Yani bugün şey tuttum bilmiyorum ne ağırlık mı normal?
Hızlı Erkan abi. Az bir şey dönecek. Ready go.
Masaya zaten yapamayız da.
Boğuma bak dedim, bakmadın.
Yani hafif mi ağır?
Boğumda bir şey yoktu ki hocam.
Ben hani gelirim
Ready go.
Ya senin geri dönüşün matematiğini yapıyorum.
eşyaları komple yanımda alırım.
Zaten geleceğim bir saat kalacaksın. Sonra toplam 4-5 saat yol gideceksin. Git gel git gel.
Abi yakalandın Erkan abi.
O problem değil hocam, her zaman
biraz daha
bak.
Görüyorum ben, bölmek istemiyorum.
Her zaman da gelmiyor. Bunu durdurun. Bu gidiyor şu an.
Daha kaç defa maç oldu?
Kaç kere dirsek çıktı ya.
Dirsek çıktı ama.
Dirsek kaç kere
Maç sonunda niye diyorsun oğlum bunu?
Maçınızı mı böleyim?
Bitmedi daha, dirsek çıktı.
Erkan Hoca'yla Cevizci Ali.
Biraz döneceksiniz. Ready go. <laughs> Havada oynadı ikisi de.
İkisi de oynadı bak.
İkisi de oynadı.
Ben ondan bırak.
Faul.
İkisi de oynadı havada.
Bu Erkan Ömer abinin. Ben kaç defa yeneceğim bu adamı ya?
Dur daha
Bıktım ya.
Yenmedin ki.
Öldüm abi, tansiyonum düştü.
İki kol birden kalktı.
Tamam, faul yok. Ayakta duramıyorum.
Hakem kontrol etmeye çalışıyor. İkisi de çok iddialı.
Hadi go.
Evet. Ali basacak mı acaba Erkan Hoca?
Ama böyle bir şey yok abi. Adam
Vermem tabii. İkinci faul.
Dirsek faul.
Hayır, bir faul yoktu onda.
Demin de böyle olduğunda ne oldu?
O başka maçtı abi.
Ready go.
Dur lan.
Ya bitsin de gidelim artık.
Tamam yendim abi.
Yok yok.
Hadi vallahi.
Anlamadın onu sen.
Şimdi Ali sinirlendi.
Ready go.
Ali bırakmıyor. Maçı kazanacağım diyor.
Yok. Neden yok?
Hocam iki omuzunuzla masanın altında.
Ama yener pozisyondayız.
Öyle bir şey yok abi.
Abi yener pozisyondayız.
Abi bu ne demek ya bu?
Tabii.
Ya istiyorsan.
Ama bak o giderken olsa faul.
Hayır.
Hayır hocam gene sıkıntı.
Direkt iki omuz aşağıdayken.
Tamam bir faul devam o zaman.
Kendin abi.
Yusuf sert basıyor arkadaş ya.
Fark ettim hocam zaten tutuşu da iyi. Adam benim rotasyonu avuç içine aldı. Aslan abi gel bir tutalım ya.
Ali kızıyor da ne güzel antrenman oluyor işte.
Gelin hocam. Hocam sizin canımı acıtıyorsunuz. Size tutmak iyi hoş da <laughs> canım acıyor.
Geçebilir miyim? Abi.
Elini bırakma. İki parmağınla bük. İki parmağınla bük. Heh, bak şimdi bozmaya başladım. İki parmakla bük. Bak ayırdım ben.
Güç mü kaldı?
Sağlam bir maç. Evet devam.
Fark edildi mi yoksa?
Oo.
Antrenman yaptın daha ne istiyorsun?